Meme asimetrikse bunun ne şekilde yapılacağına karar vermek her zaman çok kolay olmayabilir. Biri normal büyüklükte, diğeri oldukça küçükse en kolay ve yapılması gereken iş karşı tarafa, yani küçük tarafa bir meme protezi yerleştirmek, iki hacmi eşitlemektir. İki meme de doğal olarak küçük, biri daha küçükse ikisine de protez yerleştirmek ama asimetrik protez yerleştirmek tercih edilir. E, aradaki fark çok fazla değilse e, küçük tarafa yağ enjeksiyonu yapılabilir. Büyük taraf biraz sarkık gibi ise e, küçük olan taraf ellenmeyip büyük taraftan biraz doku çıkarma işlemi yapılabilir. Görüyorsunuz ki alternatifler çok fazla. Burada yöntemi belirlemek hem doktorun tecrübesine hem de hastanın isteklerine, yani hasta diyebilir ki ben iki memem de küçük olsun istiyorum, iki memem de büyük olsun istiyorum diyebilir. Onun dileği e, önderliğinde doktorun tecrübesine bağlı olarak e, bir yöntem belirlenerek orta yolda buluşulur.